Sunacığım merhaba. Lostar BT Yönetişim Risk ve Uyum Departmanımızın kıdemli danışmanı. Nasılsın?
Merhaba Sinem Hanım, İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Bu ayın konusu bankaların bilgi sistemleri ve elektronik bankacılık hizmetleri hakkında yönetmelik. Geçtiğimiz 15 yıl önceki ilkeler tebliğinin günümüz versiyonu. Aslında 1 Temmuz 2020'de devreye alındı. Ancak pandemi sebebiyle Ocak sonu itibariyle bazı maddeler ertelenmişti. Şimdi bunun üstünden geçeceğiz ama fintech firmaları özelinde konuşacağız. Ne gibi değişiklikler oldu? Organizasyonel olarak başlayabiliriz. Dinleyelim.
Tabii, tabii. Aslında yönetmelik genelinde tedarikçi kuruluşlar için birçok önermeler var ama bunlar özellikle 29. maddede özetlenmiş. Dış kaynak hizmet alımı ile ilgili hususlar. Organizasyonel boyutta bakacak olursak öncelikle dış hizmet alımı gerçekleştirilen kuruluşların bir bilgi güvenliği yapısının, genel yaklaşımının, politikasının olması isteniyor. Genel olarak bilgi güvenliğini nasıl algılıyorlar, nasıl yönetiyorlar ve bu doğrultuda politikanın tepeden aşağı inecek şekilde fonksiyonel bazda BT ve diğer fonksiyonlarla ilgili olarak belli başlı politikaların hazırlanması, oluşturulması ve uygulanmasını bekliyorlar. Burada tabii ki politikaların ilgili taraflarla paylaşılmış olması önemli. Onun dışında organizasyonel olarak rol ve sorumluluklarla ilgili olarak burada bilgi güvenliği rol ve sorumluluklarının net şekilde belirlenmiş olması önemli ve görevler ayrılığı ilkesinin benimsenmesini, gözetilmesini arzu ediyorlar. Özellikle genelde uygulamada sık karşılaştığımız kontrol fonksiyonunun BT biriminin altında olması gibi bir durum istenilen bir durum değil. Denetim, uyum, kontrol gibi fonksiyonların görevler ayrılığı ilkesine uygun şekilde BT biriminin dışında üst yönetime direkt bağlı olacak şekilde bir yapılandırılma hedefleniyor. Onun dışında İK boyutunda ise iki önemli husus var. Birincisi eğitim. Hani her zaman söylediğimiz gibi farkındalık eğitimleri. Son zamanlarda gitgide her gün hani binlerce diyoruz. Önceden hani bulmak çok zordu ama şimdi her gün her gün çok çeşitli senaryolar, filmlere taş çakıracak şekilde sosyal mühendislik saldırıları örnekleri duyuyoruz. Bu nedenle bilgi güvenliği alanında da, kişisel veri güvenliği alanında da ve hani çalışanların kendi hayatlarında da güvenliği sağlamaları yönünde bilgi güvenliği ile ilgili farkındalık içerikleriyle çalışanları sürekli beslemek çok önemli. Bunları kayıt altına almamız önemli. Mevzuatta da bu yönde direkt önermeler var. Bir diğer husus da insan kaynakları ile ilgili.
Burada çalışanları işe alırken ve istihdam süreleri boyunca özellikle referans kontrollerini, sicil kontrollerini, borçluluk durumu gibi kontrollerini, yani kişilerin güvenilirlikleriyle, kredibiliteleriyle ilgili kontrolleri işe girişlerde de sürekli olarak da belirli periyotlarda, bunlar tabii ki iş kollarına göre değişen şeyler, hizmet içeriklerine göre değişen şeyler, bu kontrollerin yapılması arzu ediliyor.
Evet. Çok sağlıklı ve doğru bir kontrol. Aslında bütün firmaların yapması gereken bir kontrol. Ama bankacılıkta ya olası verilere ya da uygulama verilerine erişen insanların gerçekten çok aşırı derecede maddi olarak sıkışık ya da bir krizde ya da bununla ilgili bir suç unsuru teşkil edecek bir olaya bulaşmaması çok çok önemli.
Tabii. Evet, evet.
Peki Sunacığım, risk değerlendirmede de var bildiğimiz değişiklikler. Aslında fintech firmalarını bize yönlendiren ana başlık bu oluyor genelde.
Hı hı. Hı hı.
Risk değerlendirme, varlık envanteri, bu konuda ne yapacağız, ne yapmalıyız diye geliyorlar.
Hı hı.
Birazcık buradan bir özet alalım senden.
Tabii. Özellikle bilgi güvenliği konularının popülerleşmesiyle birlikte ilk başta risk değerlendirmesi hususu geliyor. Özellikle süreç temelli ve bu süreçlerdeki varlıkları temel alarak bir risk değerlendirme metodolojisi uyarınca maruz kalabileceğimiz risklerin kontrolüne yönelik bir aksiyon tanımlama, bunları gerçekleştirmeye yönelik bir planlama anlayışı bekleniyor aslında kuruluşlardan. Burada öncelikle hizmet alınan kuruluşlardan beklenen bankaları kadar detaylı olmamakla birlikte öncelikle varlık envanterlerinin oluşturulması.
Hı hı.
Burada varlıklarda hem verinin kendisi, yani bu müşteri verileri olabilir, çalışan verileri olabilir, farklı veriler olabilir.
Hı hı.
Hem de bu varlıkların işlendiği elektronik ve fiziksel ortamların, hani basılı evraklar dahil, bütün hani sunucular, depolama ortamları dahil, bu varlıkların bir envanter çalışması yapılması isteniyor. Bu envanterin de aslında belli sınıflandırmalar ve değerlendirmeler metodolojileri uyarınca varlıkların ve temel süreçlere ilişkin hizmet alınan süreçler tabii ki öncelikli olmak üzere risk değerlendirmesinin yapılması bizim için çok önemli olan bir husus.
Hı hı.
Ve bunun aktif olarak takip ediliyor olması, değişikliklerle güncellenmesi, periyodik olarak bu işlemin tekrarlanması.
Evet. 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 Yani aslında şuraya kadar baktığımızda bir bilgi güvenliği yönetim sistemini destekler bir şekilde gidiyoruz.
Tabii ki, tabii ki, tabii kesinlikle.
Teknik olarak ne yapıyoruz? Teknik bacağından da bahsedelim. Bunlar süreç bacaklarıydı.
Hı hı. Burada teknik olarak baktığımızda hem fiziksel boyutta hem de elektronik boyutta bakabiliriz. Fiziksel olarak baktığımızda öncelikle faaliyetlerimizi gerçekleştirdiğimiz altyapı, ağ elemanlarının konumu ve fiziksel güvenliğine ilişkin kontroller geliyor. Burada zaten standartlar, çerçeveler uyarınca bildiğimiz şeyler. Bankalarda geçerli olduğu gibi birincil ve ikincil sistemlerin yurt içinde bulundurulması uyarınca bu tip hizmetleri alım yaptığımız kuruluşlardan da, bankaların alım yaptığı kuruluşlardan da bu altyapılarının ağırlıklı olarak Türkiye'de konuşlandırılmış olması bekleniyor aslında. Bunlar tabii ki kuruluşa ve hizmete göre değişebilecek olan şeyler.
Evet.
Bankalar sözleşmeler özelinde değişebilecek olan şeyler. Daha detaylı olarak incelenmesi lazımdır. Bunlar sadece genel ifadeler, onu belirtmek isterim. Burada konumları, fiziksel güvenlikleri, doğal çevresel etkenlere karşı her türlü doğal afet, zaman içerisinde bozulma gibi şeyler, bakım hususları burada bizim için önem kazanıyor. Onun ötesinde bu alanlara, bu donanımlara erişim güvenliği de çok önemli.
Hı hı.
Bunlar hem kurum dışındaki kişiler hem de kurum içerisinde ilgisi olmayan kişilerin erişmemesi önemli. Bu fiziksel alanda bunlar bizim temel kontrollerimiz. Sistem ve ağ boyutlarında ise burada öncelikle dışarıdan yetkisiz kişilerin bu yapılara erişim sağlamaması, ağ iletişimlerinin, erişimlerinin izlenmesi ve burada belli alarm noktalarının tanımlanıyor olması, sıra dışı hareketlerin tespit edilebilmesine, müdahale edilebilmesine yönelik izlemelerin aktif şekilde yapılıyor olması, kullanılan sistem ve uygulamaların, işletim sistemlerinin güncellemelerinin düzenli ve sürekli olarak yapılıyor olması gibi sistemsel kontrollerin bankayla eşdeğer düzeyde yapılması bekleniyor kuruluşlardan.
Tabii. Hı hı.
Onun sonrasında bir sonraki aşamada bu sistem ve uygulamaların erişimlerinde hesap yönetimlerinin uygun şekilde yapılıyor olması, burada ayrıcalıklı hesaplar, yönetici hesapları olabiliyor.
Evet.
Tabii ki resmi bir kullanıcı kayıt prosedürü, erişim haklarının kontrollü olarak verilmesi, dağıtılması, güncel tutulması, parola hususları, çok faktörlü kimlik doğrulama gibi kontroller. Bir sonraki aşamada veri kaybı önleme çok önemli. Bankalar açısından burada daha çok DLP çözümlerinin kullanımını öneriyorlar. Daha doğrusu zorunlu tutuyorlar gibi bir durum var.
Hı hı.
Çünkü bize en çok, en etkin kontrol sağlayan otomatik çözümler burada.
Evet, doğru.
Manuel kontroller burada bizim için pek bir fayda sağlamıyor oluyor. Belli tanımlamalar yaparak bu uygulamalar, bu araçlar üzerinde olası bir sıra dışı hareketin tespit edilmesi, acil şekilde müdahale edilmesi gibi sistemsel otomatik kontrollerin bulunuyor olması, yani verinin sadece tanımlandığı alan içerisinde hareket edilmesi, eğer bu veri saklanması gerekiyorsa uygun yedeklemeler uyarınca Yedeklerinin alınıyor olması, bunların test ediliyor olması, yedeklerin güvenliği, eğer saklanmasına da gerek yoksa sözleşmeler kapsamında belirlenen şekilde imha koşullarının yerine getiriyor olması önemli bir husus. Son olarak da yazılım geliştirme hususlarından bahsetmek isterim. Yazılım geliştirmede değişiklik yönetimi de aslında bu kapsamda gözetebiliriz. Bankalara verilen hizmetler kapsamında herhangi bir değişiklik olması durumunda ya da kullanılan uygulamalar üzerinde herhangi bir geliştirme yapılması durumunda endüstride çok yaygın şekilde bilinen güvenli sistem geliştirme mühendisliği prensiplerinin uygulanması, Software Development Life Cycle döngüsünün uygulanması, güvenlik testlerinin kontrollerinin yapılması, bunların kayıt altına alınması, bankaların talep ve onaylarına istinaden bu tip işlemlerin yapılması gibi kontroller öneriliyor.
Sen şimdi bize yazılım geliştirme, işte güvenli imha, sistem, ağ, hesap kontrolü, erişim kontrolü hepsini süreklilik de öneriyorlar diye belirttin. DLP otomatize olsun dedik. Biz bu kadar güvenlik ortamını kurduk. Tabii ki bir de bunu izlememiz gerekiyor. Dördüncü bacakta herhalde bunun incident nasıl izlenir, ne yapıyoruz ondan bahsedebiliriz diye düşünüyorum.
Tabii.
Birazcık detaylandırabilir misin?
Tabii. Burada zaten güvenli şekilde bizim işleyiş esaslarımızı tanımladıktan sonra bunları işleyişte takip etmemiz, izlememiz hem süreçsel boyutta hem de teknik boyutta hem de olası kesintilere karşı öncesinde planlama çalışmaları yapıyor olmamız bekleniyor. Bu iş sürekliliği şeklinde genel olarak bilinir. Felaketten kurtarma, iş sürekliliği. Burada bizim planlarımızın olması önemli. Farklı senaryoları göz önünde bulundurarak örneğin son bir yıl içinde yaşadığımız pandemi gibi daha öncesinde uzaktan çalışmaya, tesis kaybına yönelik tatbikat yapan kuruluşlar mesela bu süreçleri biraz daha yumuşak atlattılar. Birebir olarak gördük son bir yıl içerisinde. Burada bu tip planlama tatbikatların yapılması, kayıt altına alınması, tabii bunları bankayla haberli şekilde sonuçları paylaşarak da yapılıyor olması önemli. Ve herhangi bir işleyiş sırasında tespit edilecek herhangi bir ihlal durumunun, güvenlik ihlal, veri ihlal durumunun nasıl ele alındığı, bu sürecin içeriği ve burada cevap verme hızı, bunların tanımlanıyor olması ve bu konuda güvence verilmesi en önemli beklentiler arasında.
Son olarak uyum başlığına ele alalım diyorum.
Tabii. Burada şimdi bu kadar şeyi yapıyoruz, yapıyoruz. Peki bunu yaptığımızı ancak biz uyum sorgulamalarıyla görebiliyoruz. Burada bizim kuruluş olarak aslında belli başlı standartları, çerçeveleri zaten yerine getiriyor olmamız bizim çok büyük bir avantajımız. Bizim belli standart sertifikasyonlarımız ya da çerçevelerimizin tescil durumları varsa resmi kuruluşlar, yetkili kuruluşlar tarafından, akredite kuruluşlar tarafından bunlar bize kolaylık sağlıyor aslında.
Evet.
Bankalar nezdinde de bir avantaj. Burada tabii ki Bizim mevzuat değişikliklerini takip ediyor olmamız, bizle ilgili, bankacılıkla ilgili, burada bizi etkileyen bir şey var mı? Bunları kısa süre içerisinde süreçlerimize dahil edip uygulamaya alabilmemiz önemli bir husus. Bir diğer husus da sözleşmelerin aktif şekilde takip ediliyor olması lazım. Hani banka sözleşmeleri zaten çok detaylı şekilde tanımlanıyor.
Evet.
Tüm SLA hususları, gizlilik, güvenlik hususları. Burada işleyişte bunların karşılığını bulduğunu gösterebilmemiz, kanıt olarak da sunabilmemiz önemli ve kendi iç denetim yapımızın da bunu destekleyecek şekilde kurgulanıyor olması bizim bankalar tarafından yapılacak uyum incelemelerinde çok kolaylıkla üzerinden gelebilmemizi, başarıyla bu denetimlerden çıkmamızı sağlayacak.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz verdiğin bilgiler için. Organizasyonel risk değerlendirme, teknik, süreklilik, uyum her bacakta ele aldığımızı düşünüyorum. Görüşmek üzere.
Ben çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Güzel, güvenli günler.